Arkadaşlar, bu videomuzda see, watch, notice ve hear fiilleriyle alakalı farklı bir kullanım öğreneceğiz. Arkadaşlar, birini bir şey yaparken görmek, birinin bir şey yaptığını duymak, birini bir şey yaparken izlemek ya da birinin bir şey yaptığını fark etmek şeklinde Türkçe'de bu şekilde kullandığımız yapılar bunlar aslında. Bunları arkadaşlar kullanırken see, watch, notice, hear bu fiillerden sonra fiil getirirken fiili iki türlü ekleyebiliyoruz. Aynen yazabiliyoruz ya da ing'li olarak yazabiliyoruz. Bakın, to da kullanmadık. Seen me drink, saw her talking, heard them talking, heard her sneeze gibi. Ya fiili aynen yazıyorum, drink gibi, ya da ikinci örnekte gördüğümüz gibi ing'li yazıyorum. Bu fark neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bir olayın tamamını gördüysek, mesela onun düştüğünü gördüm. Olayın tamamını görürsek yalın halde kullanıyorum. Ama olayın bir kısmına şahit olduysam, örneğin onu parkta koşarken gördüm. Olayın bir kısmına şahit olduysam o zaman da ing'li kullanıyorum. Türkçe'de olduğu gibi. Onun düştüğünü gördüm. Olayın tamamını. Bakın, düşerken değil. Düşerken gördüm diyemeyiz. Düşmek bir anda olur zaten. Onun düştüğünü gördüm. Olayın tamamı. Ama onu biriyle konuşurken gördüm dersem sadece bir kısmına şahit olduğum için o zaman ing'li yazıyoruz. Demek ki bu kullanımda önemli. Özellikle sınav formatında da çok önemli. Bakalım örneklerimize. İlk arkadaşlar, ilk 4 cümlede ikili karşılaştırmalarımız var. Hem olayın tamamını gördüğümüz hal, hem olayın bir kısmını gördüğümüz hal ya da olayın tamamını duyduğumuz ya da bir kısmını duyduğumuz, bu farktan kaynaklı fiili yalın ya da ing'li ekliyoruz. Bakalım örneklerimize. Have you ever seen me drink coffee? Benim hiç kahve içtiğimi gördün mü? Bring me some tea please. Bana çay getir lütfen. Bakın arkadaşlar, karşımızdakine soruyoruz. Have you ever seen me? Beni hiç gördün mü? Ama drink coffee. Kahve içtiğimi hiç gördün mü? Ya da beni hiç kahve içerken gördün mü? Böyle demeyiz arkadaşlar. Benim hiç kahve içtiğimi gördün mü? Burada geneli kastettiğimiz için drink ifadesini kullandık. Bring me some tea please. Bana çay getir lütfen. Ama ikinci cümlede I saw her talking to someone. Onu biriyle konuşurken gördüm. Bakın, konuştuğunu gördüm de diyebiliriz belki Türkçe'de ama burada ing kullanmamızın sebebi olayın tamamına şahitlik etmedim. Sadece bir kısmına. I saw her talking to someone. Biriyle konuşurken gördüm. So I didn't stop to say hello.
Bu yüzden merhaba demek için durmadım. Biriyle konuşuyordu. Ama bakın biriyle konuştuğunu gördüm demiyorum. Biriyle konuşurken gördüm. Konuştuğunu gördüm dersem sanki tamamına şahitlik etmiş gibi olurum. İşte bu yüzden birinci cümleye drink fiilini yalın ekledim. Ama ikinci cümlede olayın sadece bir kısmına şahitlik ettiğim için ing ile ekledim. Ama ikisi de mümkün arkadaşlar. Günlük hayatta kullanırken bunu ing'li ya da normal kullanmanız çok belki fark etmeyebilir ama sınav formatında belki önemli olabilir. Bir sonraki karşılaştırmamız We heard them talking about the new manager. We heard, duyduk. Them, onları duyduk. Talking about, konuşurken. Bakın ing aldığı için tamamını değil bir kısmını. Konuşurken duyduk. About the new manager. Yeni müdür hakkında konuşurken duyduk. Onların yeni müdür hakkında konuştuğunu duyduk ya da onlar müdür hakkında konuşurken duyduk şeklinde. Bir kısmını duymuşuz demek ki, o yüzden ing ile. Devam ediyoruz. The old man was watching his granddaughter jump rope. Arkadaşlar jump rope ip atlamak demek. The old man, yaşlı adam, was watching, izliyordu. Kimi? His granddaughter. Granddaughter torun demek arkadaşlar ama kız torun. Bakın daughter'dan bunu anlıyoruz. Granddaughter jump, atladığını izliyordu. Yani kızının, torununun ip atladığını izliyordu. The old man was watching his granddaughter jump rope. Diyelim bir amca oturmuş parkta ya da bahçede torununun ip atladığını izliyor. Bunu kastettik. Watch somebody do something. Birinin bir şey yaptığını izlemek şeklinde. Burada arkadaşlar watching dediğimiz için his granddaughter jumping. İki kez ing ing genelde yazmıyoruz arkadaşlar. Bu da kulağa tırmaladığı için. Are you watching me eat? Why are you looking at me like that? Are you watching me? Beni mi izliyorsun? Are you watching me eat? Yemek yememi mi izliyorsun? Neden bana bakıyorsun? Burada da yine genel kastediyorum. Beni yemek yerken mi izliyorsun diye sormuyorum. Yemek yememi mi izliyorsun? Ya da benim yemek yememi mi izliyorsun şeklinde. Why are you looking at me like that? Bana neden öyle bakıyorsun şeklinde. Bakın hepsinde arkadaşlar see somebody drink. Birini içerken görmek. Saw her talking. Konuşurken görmek. Heard them talking. Konuşurken duymak. Heard her sneeze. Hapşurduğunu duymak. Watching his granddaughter jump.
İp atladığını izlemek. Watching me eat. Benim yemek yememi izlemek. Son olarak da arkadaşlar notice fiilini göreceğiz. Fark etmek. We noticed two fierce dogs coming towards us. Arkadaşlar, fierce dog böyle azgın, azılı köpek demek. We noticed, fark ettik. Two fierce dog. İki böyle azgın köpek fark ettik. Ama coming towards us, bize doğru geldiğini. İki köpeğin, iki kızgın köpeğin bize doğru geldiğini fark ettik. And ve hopped onto the wall, ve duvarın üstüne sıçradık, atladık. Duvarın üstüne atladık. İki köpeğin bize geldiğini gördük ya da gelirken gördük. Bakın arkadaşlar, fark ediyoruz. Biz fark ettik. Fark ettiğimiz anda zaten bize doğru gelme eylemi başlamış. İki köpeğin bize doğru geldiğini fark ettik. Bu yüzden notice two fierce dogs coming towards us diye kullandık. Son olarak son örneğimize bakalım. They didn't notice me looking at them. Onlar fark etmediler. Me, beni, ama me looking at them. Onlara baktığımı fark etmediler. Bakın, onlara baktığımı fark etmediler. Demek ki burada da arkadaşlar yine bakma eyleminin bir kısmına şahit olmaktan bahsediyoruz. İsterseniz bu eylemin tamamına şahit olmak ya da bir kısmına şahit olmak, bu analojiyi kullanabilirsiniz. Bu analojiyi karıştırıyorsanız bile bu iki seçenekten bir tanesini kullansanız da yine anlam olarak en doğru şeye yaklaşmış olacaksınız. See somebody do something. Birinin bir şey yaptığını görmek. See somebody doing something. Birini bir şey yaparken görmek. Ya da hear somebody do something. Birinin bir şey yaptığını duymak ya da hear somebody doing something. Birinin bir şey yapıyorken duymak ya da yine bir şey yaptığını duymak ama bir kısmına şahit olarak duymak şeklinde. Watch da birinin bir şey yaptığını izlemek. Watch, watch me doing ya da watch me do şeklinde ya da watch somebody do ya da watch somebody doing şeklinde. Ve son olarak da notice fiilini gördük. Birinin bir şey yaptığını fark etmek. Burada da köpeklerin bize doğru geldiğini fark ettik ya da onlara baktığımı fark etmediler şeklinde. Ve arkadaşlar dikkat edin, burada see, hear, watch ve notice fiillerinden sonra kişi ya da öğe geliyor. Bakın me, beni, beni fark et, beni gördün mü? Saw her, onu.
Burada them onları, I heard her onu ya da his granddaughter ya da torununu, hep bir kişi var ya da illaki insan olması da gerekmiyor. Noticed two fierce dogs, iki tane azgın köpeği fark etti şeklinde ya da son örnekte olduğu gibi notice me, beni fark etmediler ama neyi? Looking at them, benim onlara baktığımı fark etmediler şeklinde. Bu yapılardan sonra da arkadaşlar bir kişi kullanıyoruz ya da bir öğe kullanıyoruz ve devamına fiili ya yalın halde ekliyoruz ya da ing olarak ekliyoruz.